Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yine güzel bir önceki içeriğimde tutulan bir içeriğim gibi olduğu gibi mağazada neler alacağız, neler almayacağız. Bildiğiniz gibi benim önerdiğim M dört A bir fırladı. beş golda kadar yükseldi. Ondan kaç dört yüz beş yüz goldluk aldım. iki bin sekiz yüz golda vesaire öyle bir şeye satmıştım. Hani yanılmıyorsam. Ondan sonra da yazan da çok oldu Instagram'da vesaire. Tabii şimdi de yeni tavsiye vereceğiz. Öncelikle mağazaya A K, mağazaya A K gelecek. Konuşamadım. A K geldiğinde biraz bekleyin. Bu A K gelince zaten piyasa otomatik yine düşecek. Ondan sonra ben Instagram üzerinden benim grubum var. E, açıklamaya da koyacağım YouTube'a. E, yorumlara. Yorumlar kısmından o gruba katılabilirsiniz. Ben oradan tek tek alınabilir şeyleri söyleyeceğim. Ama hani genel olarak dersek, e, bildiğiniz gibi bir tane sandığımız bitti. Ben ismini unuttum, şu anda hatırlayamıyorum. Sonradan seslendirdiğimden dolayı. Ee, onun eşyaları artacak tabii ki. Nadirleşecek. Zaten şimdiden de başladı artmaya. Ee, Bubblegum vardı M dört A bir yanılmıyorsam. O kesinlikle artacak. Hmm, ondan sonra da kısacası onlar tamamıyla artacak diyeyim ben size zamanla. Ama hani şimdi yatırım yapabilecek başka şeyler var mı? Şu anda A K geldiğinde benim size önerdiğim bu M dördün start, start track'i yani beş golda falan düşerse, sekiz beş gold arasında düşerse bunu kesinlikle hani alın, tavsiye ederim. Ta seksen golda kadar yükselmiş bir şey. Onun dışında başka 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 uçak desenlerinden bakın, birkaç tane nadir var. Onları alabilirsiniz ama e, A K gelince, yeni sezon gelince onlar da bir düşüş olacak diye düşünüyorum. Ee, yeni pas gelince de bayonet vesaire olursa yeni pası da kesinlikle almanızı öneririm. Onun dışında da e, şu ekranda gördüğünüz şu anki M dördü alabilirsiniz. Şu anlık değil ama e, düşüş sürecinde düştüğünde sıfır otuzlara sıfır kırklara düştüğünde alabilirsiniz. iki üç golda, hani dört golda, üç buçuk golda satabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunlar böyle. E, bu şey gibi aynı bu M dörtte e, A K Tiger mıydı neydi ismini unuttum. Yani onun gibi bu yükselir düşer. Zaten skinleri vesaire aynı. Onun dışında Kitsune çarklarına gelen bomba, e, eldiven, bir de neydi lan? E, M dört A bir yükselecek. Yani güzel haber. Bekleten kazanacak. E, eldiven zaten güzeldi. Eldiven ileriki süreçte yani, yani ne diyeyimse bir sonraki sezonu e, bin gold'un üzerine çıkacağını düşünüyorum ben. Yani bu sezon bitiminde.
Onun dışında e, bomba zaten oyuna gelen ilk bomba. Bunu şimdiden biriktirmeye başlayanlar var. Zaten bindi teklif sayısı da vesaire de azalmaya başlamış. Bu bomba da yine artacak. E, tahminim üç bin, dört bin, hatta birkaç yıl sonrasında beş bin golda kadar yükselir diye düşünüyorum. Aynı şekilde Kitsune'nin smoke'ları da artacak. E, smoke'lar da bildiğiniz gibi ilk yani smoke desen olduğundan dolayı bunlar da bir yüz, iki yüz, üç yüz gold civarına gelir diye düşünüyorum bu aylar içerisinde. Onun dışında da hani yeni gelecek A K desenleri şu teklifte ilk geldiklerinde tabii ki düşük olacağını düşünüyorum. Orada alabilirsiniz. Tahminim benim üç yüz beş yüz gold arası bir şey olur diye düşünüyorum. Kesin konuşamam ama yani öyledir diye düşünüyorum. Karambit üç bin gold üzerinde vesaire olur. Şöyle düşündüğümüzde. Ya üç bin gold'u da geçer. Diyeceğim, yok geçemez sanmam ya. üç bin gold, üç bin beş yüz en kral. Zaten tekliflerde de öyle bir şeydi. Neyse. Onun dışında StatTrak'le A K'de yine iki bin beş yüz, iki bin civarlarında takılacağını düşünüyorum. üç bin o şeylerde. Tabi ölücüler gelse bu fiyatlar söylediğimden bayağı aşağı çekilir. Tabi geldiğinde düşük olacak. Ben genel olarak olanı söylüyorum yani. Bunlar bu şekilde. Onun dışında e, bayonet alacaklar, bıçak alacaklar. A K gelince bunlar da zaten düşecektir. Tahminim benim görüşümce A K ile e, pas beraber gelecek. Öyle bir şey olur bu teklifler bittiğinde diye düşünüyorum. Ya da tekliflerin bitmesine birkaç gün kala. Onun dışında şu anlık böyle. Hani ekleyebileceğimiz başka bir şey olursa da ekleriz. Ee, ben yine grupta dediğim gibi söylüyorum nerede ne olacağını, neyin artacağını, azalacağını az çok tahmin ediyoruz. Hani piyasayı takip ediyorum. Sizden ricam da e, isterseniz gruba gelin. İsterseniz hani like atın, takip edin. Şu anda grupta yirmi kişi vesaire var. Yani ben yine onlara bildiğimi söylüyorum. Sohbet muhabbet oluyor. Ee, buradan da işte bana ulaşabilirsiniz. Buradan tavsiye de verebilirim. Dediğim gibi yani beklerseniz her şey artar, fırlar. Sizi seviyorum. Hani videom bu kadardı. Küçük şöyle beş altı dakikalık bir video oldu. Like atmayı, e, sonra takip etmeyi, abone olmayı, onu bunu unutmayın. Dediğim gibi grubu da aşağı sabitleyeceğim. Grupta herhangi bir argo küfür vesaire kullanılmazsa, onun dışında e, gruba gelenlerde e, reklam vesaire yapmadığı şartça grupta kalabilirler. Yine tavsiyesini veririz. Rank kasanlar, o bu herhangi bir şey yapanlar kesinlikle gelebilir. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, buradan sonra da videonun devamında belki gameplay korum, belki de koymam. Sizden ricam da like atmanız. Hepinizi seviyorum. Cansınız, görüşürüz.